Şok Market bu cumartesi yani 21 Kasım 2020 aktüel ürünlerine tek ve net resimlerle buyurun birlikte bakalım. Sinbo'dan tost makinesi geliyor bu cumartesi. 750 watt gücünde 4 tost pişirme kapasitesi var. Teflon kaplama ızgara pişirme yüzeyi dik konumda da saklayabiliyorsunuz fazla yer kaplamaması için. 149 lira ve 2 yıl garantili bir ürün. Yine Sinbo markasından 2 yıl garantili saç maşası var. Sinbo'nun herhalde bu yeni bir modeli, ilk defa görüyoruz çünkü bu tasarımı. 360 derece döner kablosu ve seramik kaplaması var yanma yapmaması için. 180 santigrat dereceye kadar ısınıyor. 59,90. Sinbo'nun bir diğer ürünü ise sakal tıraş makinesi. Hep tasarımlarını yenilemiş Sinbo. Bu cihazı da yeni görüyoruz. 600 amper nikel kadmiyum pili var. USB'den şarj oluyor. Bu da arkadaşlar başlıkları da var. LED göstergeli. 35 dakika boyunca beyefendiler bununla çalışabiliyor. 69,90. Bence bu kataloğun en orijinal ve şu günlerde en çok ihtiyaç duyulan ürünü bu. Xiaomi ve kaliteli bir marka Dunhome dezenfektan üretme cihazı. İyotsuz tuz ve su ile kullanılıyor. Karışımı ekliyorsunuz, fişe takıyorsunuz. Çalıştırdıktan 2 dakika sonra aktif oluyor ve bu dezenfektanı gıdalarda ve mutfak temizliğinde kullanabilirsiniz. 399 lira ve 2 yıl garantili bir ürün. İkili nakışlı banyo paspas takımı, büyük olan 60'a 100 santim, alttaki küçük olan da 50'ye 60 santim süngerli ve biyeli, 39,95 kaydırmaz PVC tabanı var. Çamaşır kurutmalığı, bu genellikle evlerimizde kullandığımız ürün. O diğerlerinden iki kanatlı açılırlara göre bu daha fazla çamaşır alıyor. 18 metre uzunluğuna kadar çamaşır asabiliyorsunuz. 49,95. Ütü masası da yine yeşil silikon kaydırmaz ayakları var ve doğraması ise demiri çok güzel bir pudra rengi, 79,90. Tabi yedek olarak isteyenlere ütü masasının yanına keçeli ütü masası kılıfı da lastikli şekilde farklı farklı desenleri var. Hangisini beğenirseniz 11,95'e alabilirsiniz. Ahşap mandallı resimlik ve ipli kara tahta. Bu hangisini isterseniz 11,95 tanesi. Özellikle böyle mandallı resimlik çok orijinal ve şık duracaktır duvarlarınızda. Ahşap ve halat uyumu gerçekten ayrı bir hava katıyor.
Lüks cam sıvı sabunluk kare renkli ve üzerinde Pure Soap, saf sabun yazılı farklı renkleri var. 12.95. Altılı plastik elbise askısı 5 lira 99 kuruşları yuvarlayayım ben. Waffle kurulama bezi %100 pamuktan oluşuyor. Nakışlı ve 45'e 70 santim ölçülerinde 6 TL. Bukle banyo havlusu da geçen haftalarda da gelmişti. Şok Market'te sürekli gördüğümüz ürünlerden 70'e 140 banyo havlusu 12.95. İkili el yüz havlusu da gelecek bu cumartesi 50'ye 70 santim ölçülerinde 12.95'te iki tanesinin fiyatı. %100 visko ortopedik yastık, yıkanabilir dış kılıfı var. Hem başı hem de boynu destekliyor. Zaten şöyle gördüğünüz gibi bir beyefendi yatmış, arkadan pozisyonu görüyorsunuz. Boyun ve kafayı destekliyor. 29.95. Gezer'den kadın peluş terlik, erkek baskılı terlik. Gezer'in o kadar çok fazla modeli var ki yani BİM'e de Şok'a da farklı farklı modelleri geliyor. Mesela BİM'dekilerden daha farklı bu Şok markettekiler. Bunlar biraz daha böyle peluş, yumuşak. 16.95. %100 pamuk alt pijama, erkek ve kadınlar için farklı modellerini görebiliyoruz. Small, X large beden aralıklarında ve tanesi 22.95. Oyuncaklarda neler var? Go Kiddy yazar kasa 33 parçadan oluşuyor. Meyvesi, sebzesi, parası, barkod okuma cihazı 29.95. Halka atma oyuncağı da var. Çocukların özellikle el ve göz koordinasyonu, motor becerileri için güzel bir ürün. Uzağa geçiyor çocuk, halkaları var. Atmaya çalışıyor. Her birinin de farklı farklı puanlama sistemi var. 19.95. Kukuli biliyorsunuz çocukların sevdiği karakterlerden. Dördü bir arada puzzle 28'li ve 60'lı böyle zorluk derecesine göre değişiyor. 12.95 kutu fiyatı. Kovalı kinetik kum seti, bu da 10 TL, 400 gram kumu, 3 kalıp ve bir tane de kesicisi var. Şekilli hayvanlar, burada da gördüğünüz gibi farklı farklı uğur böceği, ördek, serçe 9 TL tanesi. Colgate Mikro ince siyah diş fırçası 1+1 2 tanesi 12 lira ama 25 lira ve üzeri alışveriş yaparsanız. Oral-B'nin Pro Onarım orijinal diş macunu da 9 liraya düşüyor 25 lira ve üzeri alışveriş yapanlara.